Alkışlıyoruz. Milletçe alkışlıyoruz. Alkışlıyoruz. Milletçe alkışlıyoruz.
Bu şehir hastaneleriyle artık vatandaşlarımızın mevcut hastanelerimizin dışında uluslararası hastanelere gitmesini engelleyelim. Her şeyi burada başlayıp burada bitirelim. Benim özel bir projemdir bu ve ta on iki yıldır bunun özlemi içerisindeyim. Maalesef bu engellerle birçok yerde dört yıldır, beş yıldır temel atmaları bunların engellendi.
Başbakan Recep Tayyip Erdoğan şehir hastanelerinin yapımına karşı çıkarılan engelleri işte bu sözlerle anlatmıştı. Şehir hastaneleriyle ilgili C H P'nin Anayasa Mahkemesi'ne açtığı bir dava bulunuyor. Ancak tüm engellemelere rağmen on iki yılda sağlık alanında büyük bir dönüşüm yaşandı. Artık her ailenin bir hekimi var.
Yapsınlar, tahlillerinizi tekrar bakalım.
Biraz üreniz yüksek çıkmış.
Artık yollar kapansa da paletli ambulanslar ve ambulans uçak ve helikopterler hastaları doktorla buluşturuyor. Modern hastanelerde teknolojinin son imkanlarıyla hastalar sıra beklemeden tedavi ediliyor. Evde sağlık hizmeti veriliyor.
Geliyorlar, işte kanını alıyorlar, götürüyorlar, tahlil yapıyorlar, eve telefon açıyorlar.
Bu sistem çok güzel. Keşke daha önceden olsaydı.
İnternetten, telefonla randevu alıp rahatlıkla girebiliyorsunuz.
Oysa S S K hastaneleri doksanlı yıllarda sürekli olarak sağlık skandallarıyla gündeme geliyordu. İnsanlar geceden hastane önünde kuyruğa giriyordu.
Evet, sırayla. Orada tekrar sıra oluyorsunuz zaten.
Alıyoruz ama sağ oluyoruz. Bir saat, bir saat. Çok teşekkür ederim.
Saat kaç şu anda biliyor musun?
Bilmiyorum.
Saat tam altı buçuk.
He, altı buçuk. Geç mi kaldın?
Geç kalmadınız da e, muayene olmak için bu kadar erken mi gelmek gerekiyor hastaneye?
Tabii çok kalabalık oluyor oğlum. Kuru yok. Yetiştiremiyoruz bile.
Daha, daha gece kalırsanız ne oluyor?
Alamıyoruz hiçbir şey, geri dönüyoruz.
Peki kaç yaşındasınız teyzeciğim?
Ben yetmiş üç.
E, yetmiş üç yaşındasınız. Devlet size bir kolaylık göstermiyor mu bu yaşlarda, bu sabahın, bu saatinde?
Göstermiyorlar. Hiçbir yardım etmiyorlar oğlum.
Burada sağlam geliyor, hasta daha fazla hasta koyup gidiyor.
Hey baba hey, nerede bu memleket, nerede ağa, nerede paşa? Paran varsa hayat var, paran yoksa hiçbir şey yok. Bir yerde dayın var mı? Var mı ama puşta bir dayın yerim var, yoksa mı ki? Kalemiyle şey yazsan, mürekkep bitsen yine iş yok.
Şu dudağımın bir kanamasına on gündür gidip geliyorum, on gündür on. Vallahi billahi on gündür geliyorum, bu da hasta oluyorum ben. Vallahi hasta oluyorum. Bana diyor ki sen diyor, tansiyon var, burada tansiyon kalkmaz mı? Burada tansiyon kalkmaz mı?
Sorunlar biter mi? Bitmez tabii. Ama yukarısı bitiriyor. Yukarısı çok güzel bitiriyor her şeyi. Hiç bizi düşünen yok ki şu vaziyette.
Bugün sıra yok, yarın yarın gel öbür gün. Ne olacak bizim halimiz?
Bu insanların hiçbir canı yok ya. Hep aynı, hep aynı. Hangi hastaneye gidiyorsan git, hangi sigortaya gidiyorsan git, sigorta hastanesine hep öyle. Devlet hastanesinde berbat pislik kokuyor ya. Yok biz oy veriyoruz, millet diyor yukarıda o fıstık gibi. Gez baba gez. Nasılsa sigorta hastanesine gelmiyor. Nasılsa buralara gelmiyor. E ne oluyor? Çeken bu fakirler, bu insanlar, emekliler, işçiler çekiyor.
Gidip geliyoruz, kovuyorlar buradan memurlar.
Vatandaşımız çok ezilmekte. Birazcık bizleri düşünmeleri lazım.
Milletvekillerimiz saat dörtte gelsinler burada, uykusuz kalsınlar. Çocukları da hastaları burada muayene etsinler. O zaman bu insanlar halini bilecekler.
Bayıldım şurada lan da bana ilacı vermiyorsun be. elli sefer oraya gönderdi beni, elli sefer be.
Ben saat dörtte beri burada bekliyorum. Daha saat dokuza muayene başlayacak.
iki yüz on kişiye bir doktor bakıyor. Adam isyan etti. Kalem attı gitti.
Allah belasını Bir buçuktan,
iki yüz on kişiye.
bir buçuktan beri burada ilaç kuyruğunda bekliyoruz. Bir buçuktan beri saat dörde geliyor bakın. Saat dörde geliyor bakın. Bakın.
Bu halkın biraz da çilesini görsünler.
Bir saatte imza, imza. Başka bir şey değil. İmza için bekliyoruz. İki saattir imza için bekliyoruz abi.
S S K'nın yöneticileri yememiş olsaydı bu vatandaşın rezaleti olmazdı burada.
Şu rezaleti çek, rezaleti. Buraya bakın. Şu rezaleti çeksin, buraya bakın. Buraya bakın.
Rezalete.
O dönem A T V'de A takımı programını yapan Savaşay bin dokuz yüz doksan sekiz yılında S S K hastaneleri dosyasını açmıştı.
Biliyorsunuz bu galoş meselesi, <laughs> ayağa giyilen galoş meselesi iyice ayağa düştü. Ee, güya hijyen olsun diye, temizlik olsun diye yapıyorlar. Fakat bunları imha etmeyince tekrar e, kullanılmaları pek bir mümkün görülüyor. Merhabalar, onlara para, parayla mı sattılar size?
Herhalde parayla aldım.
Kaça aldınız ablacığım?
Vallahi bilmiyorum beyim şey aldı.
Efendim?
yirmi beş bin lira. Tanesi yirmi beş bin lira.
Öyle mi? Tanesi yirmi beş bin lira.
yirmi beş bin lira efendim.
Peki sonra çıkartıp oraya atıyorsunuz.
Çıkartıp atılıyor.
Ya bir daha kullanılırsa?
O mümkündür. Kullanılması mümkündür.
Efendim abla?
Ben götüreceğim, bir daha getireceğim. Akşama bir daha geleceğim.
İşte galoşlar burada satılıyor. Görüyorsunuz. Burada satılıyor. Burada torbaların içinde epey bir galoş var. Kaç para oğlum o?
yirmi beş.
yirmi beş bin lira mı?
Evet.
Anladım. Sonra ne oluyor bu galoşlar?
Ee, nasıl ne oluyor?
Bunların karşılığında mı satılıyor?
Evet.
S S K İstanbul Hastanesi makbuzu diyorsun.
Evet.
Peki dışarı atılıyor. Daha sonradan e, onları satma ihtimali olmaz mı?
Temizle. Hayır. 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 Olmaz.
Nasıl olmaz ya? Orada duruyor, yerde duruyor.
Olmaz. Biz onları süpürüp çöpe atıyoruz.
Efendim?
Biz süpürüp ne çöpe atıyoruz.
E kötü, kötü niyetli kişilerin eline geçemez mi?
Efendim?
Kötü niyetli kişilerin eline geçmiş olamaz mı?
Hayır, geçmez.
Öyle mi?
Evet.
Anladım. Arkadaş kendinden çok emin görünüyor. Herhalde burayı İsviçre zannediyor. Allah'tan biz Türkiye'de yaşadığımızı biliyoruz yani.
Galoşların bile parayla satıldığı Ok Meydanı S S K hastanesinde hijyen de yoktu.
İşçilerimizin e, maaşlarından kesilen e, sigorta paraları bu hastanelerde hizmet verilmesi için ayrılıyor. Güya, güya diyorum çünkü görüyorsunuz son derece hijyen olması gereken e, bölümler burası. Siz mesela ne hastasısınız efendim?
Kalın bağırsaktan ameliyat oldum.
Ameliyat oldunuz. E, gördüğünüz gibi son derece e, hijyen olması gereken bir e, ortam olması beklenirken şu rezalete, şu sefalete, şu kepazeliğe bakın. Kullanılmış serum şişeleri buralara atıyor, galoş parçaları. E, kapıda da insanlardan çifti yirmi beş bin liraya e, galoş almaları isteniyor ki burası temiz kalsın. Burası nasıl temiz kalır? Şu duvarların haline bakın. Hale bakın. E, hakikaten ben dokunmak bile istemiyorum. Evet tabii ampul yok. Hiçbir şekilde ampul yok. Bunlar artık pas tutmuş. E, serumların konduğu kaideler. Merhaba. Ya ben vallahi gördüğüm manzaralardan çok utandım. Ee, çok zor oluyor herhalde değil mi?
Ben hastane nöbetçi şefiyim.
Buyur.
Yani çekim yapma şeyiniz var mı?
Neymiş?
Çekim yapma için izniniz var mı?
Hayır yok.
O zaman nasıl yapıyorsunuz?
Siz bunu nasıl yapıyorsunuz? Vatandaşa bir sürü çirkinlik yapılıyor.
Yani doğru olan bir şey değil.
Vatandaştan para kesiliyor.
Tarzınız hoş değil.
Ee,
Programda acil servisteki içler acısı durumda gözler önüne serilmişti.
Kardeşim ben hastaysam bana bakacaksın. Sana hastanesin hastane. Sana hastane demişler. Ok Meydanı Sosyal Sigorta Hastanesi demişler kardeşim.
Böyle bir insan taşınmaz.
Nasıl olmuyor?
Abi
İlk şurada sedye çeker misin arkadaşım?
Sedye getirir misin? Ya psikopat bile olsa bunu böyle yapamayız abiciğim.
Ne yapacağız?
Bayıldı insan niye
Hangi, ne bayılması? Numara yapıyor, ne bayılması?
Savaş Ray A takımında konuyla ilgili S S K Genel Müdürü Kemal Kılıçdaroğlu'nu konuk etmişti.
Sayın Müdür, e, bilmiyorum siz alışkın mısınız bu tür manzaralara ama biz e, aslında alışkın olsak bile, yadırgamasak bile yadırgamayışımızı yadırgar bir hale geldik. E,
Yok hayır, e, yadırgadım, doğru değil. Her yurttaşın hastaneye gitme özgürlüğü var. Kişi sigortalı olur veya olmaz. O saatte tabii acil servise geldiği zaman normalde hekim arkadaşlarımızın bakması gerekiyor.
Kılıçdaroğlu görüntüleri her hastanede görülebilecek türden diye niteleyerek kendini savunmuştu.
Türkiye'deki sağlık sorununu S S K ile özdeşleştirip sadece bu sorunların S S K'da olduğunu söylemek de doğru değil. Çünkü bu genelde hemen hemen her hastanemizde yaşanan bir dram maalesef.
Yok yani e, bunlar on sene öncesi için filan böyle bir şey söz konusu olabilir ama Giderek bakın görece olarak bir e, düzelme var.
Yoktu, yoktu.
Düzelmemekte ayak direyen e, hem zihniyetten dolayı hem ataletten dolayı özür dileyerek söylüyorum. Çünkü gö- gördüğüm şeyleri söylüyorum. E, ve oradaki işleyişten dolayı e, düzelmemekte ayak direyen ve asla da düzelemeyecek gibi e, intibalar veren S S K hastaneleri.
Dönemin S S K Genel Müdürü Kemal Kılıçdaroğlu S S K hastanelerinden şikayetçi olmuştu. Kılıçdaroğlu kendisinden önceki dönemde S S K hastanelerinin daha iyi durumda olduğunu itiraf etmişti.
on yıl önce S S K hastaneleri çok daha iyiydi. Çünkü on yıl önce İstanbul'da on bin yatak kapasitesi var ise on yıl sonra yine on bin yatak kapasitesi var. Ama İstanbul'un nüfusu dörde beşe altıya katlandı.
Şikayetçi misiniz bundan?
Elbette şikayetçiyiz.
bin dokuz yüz doksan sekiz yılının Mart ayında yapılan programda başında bulunduğu S S K'yı savunamayan Kılıçdaroğlu iki bin on yılından beri C H P Genel Başkanı olarak görev yapıyor.
Şikayetçi misiniz bundan?
Elbette şikayetçiyiz.
S S K prim ödeyeni gibi konuşuyorsunuz.
Elbette.
Siz şikayetçi oluruz kurumun başında genel müdürsünüz efendim.
Elbette. Elbette şikayetçi olacağız.
Çok kalabalık oluyor oğlum, kuruyuk. Yetiştiremiyoruz bile.
Vallahi billahi on gündür geliyorum, bu da hasta oluyorum ben.
Yukarısı çok güzel bitiriyor her şeyi. Hiç bizi düşünen yok ki şu vaziyette.
Ayıldım şurada, ben de bana ilacı vermiyorsun be. elli sefer oraya gönderdi beni, elli sefer be.